Kavuna karpusa, rındama rındama Arı kaptım hapusa, rındama rındama Kavun karpusa, rındama rındama Arıt kaptım pusay, randa ma o kurvana bağlay, randa ma imiye fidan alay, randa ma o kurvana bağlayım, randa ma İmeya fidan ele, rındama rındama o kırvana eteyle, rındama rındama alaca bacanlıya, rındama rındama o kırvana eteyle, rındama rındama alaca balacalı rındama rındama Oy rındama rındama. Kapın eşeni yana ve boya batrın dama oyrun damarın dama eşeni yana ve bayam carın dama oyrun damarın dama rın hoşkani.

kıda o deniz kana rındama rındama maça tuşu karam rındama rındama şavgana mınatıma ıkanam rındama maça tuva ıkana rındama rındama şavgana sımı tuva ıkanam rındama oy rındama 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 çıkarın dışı kani Rındama rındama oy rındama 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 çıkar hoş رنده مارنده ما او رنده مارنده ما رنده مارنده ما چې کار نشه ګری رنده مارنده ما او رنده مارنده ما رنده مارنده ما چې ښه کوشش ګری رنده مارنده ما